Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Cansu Hocaların dünyasından hayırlı günler diliyorum. Canım Türkiye'm. Bugün olursa böyle tatlı bir açılış yapmak istedim. Ben de şöyle size yaralı parmağımdan şöyle bir selam vereyim. Parmağım gördüğünüz gibi dört kişi, bugün dördüncü günü. Hala canım çok acıyor. Bir altı gün sonra dikişini alacaklar. Çok şükür bir şükür e, duyar. Acaba parmakta duyu kaybı oldu mu dendi ama elhamdülillah yok. Duyuyorum elhamdülillah. Yani şöyle dokununca hissetmek gerekiyormuş. Evet, hissedebiliyorum çok şükür bin şükür. Ama dediğim gibi çok fazla parmağımı kullanamıyorum. Sağ olsun komşum geldi bana yardım etmek için, Allah razı olsun. Hatta dedim şöyle bir çekiş açılış yapayım dedim. Ondan sonra dedim tekrardan dedim neler yapacağız dedim. Bugün Allah nasip ederse sizlere kışlık konserve hazırlıyorum ben. Yeşil fasulyeyi konserve olarak yapacağım. Bu nasıl yapıldığını aşama aşama anlatacağım. Hemen ben şöyle geleyim. Burada benim göz kararı hemen hemen bir... E... Abla bu ne kadar tutar sence? iki kilo mu üç kilo mu domates sence? Benim dolaptaki iki buçuk mu? Ha, iki. Nevin abla burada <laughs> ölçü gibi, Allah razı olsun. İki buçuk kilo kadar domateslerimi ben böyle böyle e, böyle küp küp doğradım. Kazana koydum. Şimdi bunun içerisine biraz yağ koyup altını açacağım. Tabii bu sırada e, benim burada kaya tuzum var. Bir miktar, bir miktar şekerim var. Yeşil fasulyem de burada. E, biberlerim de şu anda lavaboda e, sirkeli suda bekliyor. Yavaş yavaş aşama aşama yapıyoruz. Tabii ben e, çok fazla yapamıyorum. Sağ olsun Nevin abla yardım ediyor bana şu anda. Hemen şöyle göstereyim. Yeşil biber, e, yeşil biberlerimi de şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi sirkeli suda lavaboda bekletiyorum onları da. Hemen şunları da göstermek istiyorum. Ben bu arada kapaklarımı yeni aldırttım eşime. E, kapaklarımı yeni. Bunları önce bir deterjanla hemen sudan yıkadım. Ondan sonra e, burada böyle benim küçük bir kazanım var. İçerisine koydum. Ben normalde e, kapaklarımı yağlayıp hemen böyle burada e, kaynar haldeyken alıyorum. Hemen o şekilde kapatıyorum. Hani kazanda kaynatıyorum kapaklarımı. E, nasıl yaptığımı yaparken de göreceksiniz. Bu şekilde bunları da böyle hazırladım. Şimdi hemen yeşil fasulyelerimizi bu şekilde bir kısmını yaptık. Bir kısmını daha ayarlıyoruz şu an Nevin abladan. Dedim o sırada hemen bir şöyle kahve fincanlarımı da hazırladım. Bir kahve molası verelim dedim. Tabii inşallah Allah nasip ederse. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi yeşil fasulyemizi de ayıkladık. Böyle Nevin ablana getirmiş olduğu büyük bir kazana koydum. Benim şu anda domateslerim de şu şekilde. Biz biraz zamandan kazanmak mahiyetiyle bu şekilde iki kazan olarak çalışalım dedim. Şimdi hemen yeşil fasulyemiz üzerine ben biraz yağ dökeceğim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Göz kararı biraz yağ döktüm. Hemen ben bunu kavuracağım. Daha sonra Şöyle hemen ben bunu alt üst yapacağım. Karıştırdıktan sonra sonra da yeşil biberimi atacağım. Yeşil biberim de hazır bu arada. Onu da şöyle göstereyim. Yeşil biberim de hazır. Hemen yeşil fasulyenin üzerine yeşil biberimi atacağım. Daha sonra da hazır olan domateslerimi de şöyle göstereyim. Domateslerimi de bu şekilde soldurdum. Ben bu kıvamda seviyorum. Daha fazla solmasını istemediğim için. En sonunda e, yeşil fasulyemi kavuracağım. Üzerine kırm-, yeşil biberimi atacağım. En sonunda domateslerimi atıp kavanozlayacağım. Onu nasıl yaptığımı size göstereceğim zaten birazdan. Evet, şu anda gördüğünüz gibi fasulyelerim soldu. Şöyle güzelce. Şimdi hemen biberlerimi atıyorum. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım muhafaza mutlu huzurlu günlerde aşkla, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle yiyebilmeyi nasip et. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda gördüğünüz gibi hemen karıştırıyorum. Evet canlarım, şu anda gördüğünüz gibi yeşil fasulyemi, biberimi bir güzel örseledik zeytinyağdan. Şu anda hemen hazırlamış olduğumuz domateslerimizi döküyoruz. Domateslerini de ben biraz örselemiştim başka bir kazanda daha hızlı olması için. Sağ olsun Emine ablacığım şu anda döktü. Malum parmağımdan dolayı çok kötü sızlıyor, çok ağrıyor. İnşallah Allah ile mutlu huzurlu günlerde aşkla, muhabbetle, sevgiyle, saygıyla, hoşgörüyle yiyebilmeyi nasip eder. Böyle sevdiğim insanları ağırlayabilmeyi nasip eder. Böyle koronavirüs bitmiş, herkes birbirine gelip gidiyor, davetler veriyormuşuz. İnşallah o güzel günler Rabbim bize nasip eder tekrardan. Rengi çok güzel duruyor ya gerçekten. Fasulyem de çok güzel, tazecikti. Bu arada havalar o kadar çok ısındı ki Gaziantep'te sıcaktan kaynıyoruz. Şu anda ocağın başında kaynıyoruz. Ve gördüğünüz gibi güneş de zaten maşallah bizi ısıtıyor. Şu anda bu hemen kaynayacak. Bir tık tıkladıktan sonra kavanozlayacağız inşallah Allah nasip ederse. Eline emeğine sağlık Nevin ablacığım. Çok teşekkür ederim. Bu arada Caner Efendi de çekeyim şöyle. Caner, akıllı oğlum benim. Caner'cim, ne yapıyorsun anneciğim? Oyun mu oynatıyorsun? Aferin. Arda, Arda Ömer. Bana bak bir. Annem, nasıl tatlı mısınız kanım? Aşklarım benim. Seni çekeyim mi abla? <laughs> Beni çekme diyor, beni çekme diyor. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun ablacığım. Şimdi Nevin abla gidecek. <laughs> Fatma abla gelip kavanozlayacak. Çünkü parmağımdan dolayı. Sağ olsunların hepsi Nevin abla doğradı. Allah razı olsun. Şimdi başka bir komşum gelip inşallah o da kavanozlayacak. Çok teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Ee, şöyle bir el sal istersen şöyle ablacığım ya. <laughs> Şöyle. Heh, tamam. Görüşmek üzere. Evet, şu anda yeşil fasulyemizin son aşamasındayız. Gördüğünüz gibi buharıyla kavanozumu ısıtıyorum. Hemen içerisine fasulyelerimi koyuyorum.
Şu anda normalde bunun içerisine ben şöyle karabiber, şöyle göstereyim. Karabiber tohumu döküyorum ben. Bunlar karabiberin tohum hali. Neden derseniz çünkü e, konservede mıkırmasını ve aynı zamanda e, eşkimesini engelliyor. Hemen şuradan da kapağımı şöyle göstereyim. Şöyle yağlıyorum içerisine. Hemen taktım diğeri. Bir, iki. Tamam. Şu anda kapağımı kapattım ve ters çeviriyorum. Şöyle göstereyim. Bunu hemen şuraya koyuyorum. Diğer kavanozlarımın yanına koydum. Kanalımızda kalın. Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Görüşmek üzere.